Merhabalar, bu videoda iki bin yirmi dört yılında Vericert denetçileri tarafından gerçekleştirilen I S O kırk beş bin bir İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi denetimlerinde en sık karşılaşılan beş uygunsuzluğu sizlerle paylaşacağız. Beşinci sırada standardın beş nokta üç kurumsal görev, sorumluluklar ve yetkiler maddesidir. Denetimlerde hazırlanan görev tanımlarının net olarak belirlenmediği ve vekalet edecek kişilerin görev tanımlarında yer almadığı tespit edilmiştir. Dördüncü sırada standardın yedi nokta iki yeterlilik maddesidir. Bu maddede iki bin yirmi dört yılı için mevzuat gereği planlanan eğitimlerin tamamlanmadığı ve yapılan eğitimlerde değerlendirmelerin eksik olduğu gözlemlenmiştir. Üçüncü sırada standardın sekiz nokta bir operasyonel planlama ve kontrol maddesidir. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili periyodik kontrollerin düzenli olarak yapılmadığı ve kayıt altına alınmadığı tespit edilmiştir. Ayrıca inceleme kriterleriyle ilgili yöntemlerin detaylandırılmadığı da belirlenmiştir. İkinci sırada standardın dört nokta bir kuruluşun ve bağlamının anlaşılması maddesidir. Bu madde ile ilgili iklim değişikliğinden kaynaklanan riskler ve ilgili tarafların beklentileri yeterince dikkate alınmamıştır. Ve birinci sırada standardın altı nokta bir risk ve fırsatları belirleme faaliyetleri maddesidir. İş sağlığı ve güvenliği kapsamında hazırlanan risk analizlerinin yönetmelikte belirtilen asgari gereklilikleri tam olarak karşılamadığı görülmüştür. Ayrıca yasal mevzuat takibinin sıklığı prosedürlerde tanımlanmamış ve güncellenmemiştir. Bu videoda iki bin yirmi dört yılında I S O kırk beş bin bir denetimlerinde en sık karşılaşılan beş uygunsuzluğu sizlerle paylaştık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.